Biliyorsunuz ki asgari ücret tespit toplantısı normalde dört toplantı sonunda karar alınmak zorunda. Ama geçen sene üçüncü toplantıda bu karar alınmıştı. Hem de üçlü tarihi ortak mütabakat olarak alınmıştı.
Yani üç tarafında imzasıyla.
Evet, yani oy birliğiyle alınan bir karardı. Tabii gönül arzu ediyor ki hem çalışanlar hem işverenler adına yine oy birliğiyle makul bir fiyatta oluşsun. E, dolayısıyla burada şimdi artışlar neye göre belirlenecek konusu var. E, Türk İş'in masasında neler var? Yani işverenlere karşı ne sunacak, ne talep edecek? Bu önemli. E, Türk İş tabii ki bir yıl içerisindeki enflasyon değerlerinin tamamına dikkate alan bir dosya hazırlıyor. Yeniden değerleme oranları var bunun içerisinde. Biliyorsunuz yeniden değerleme oranları Kasım ayında, ayında açıklanıyor. Bir önceki yılın Kasım'ına göre, ama gelecek yılın vergi, harç, resmi ceza ve ödemelerle ilgili durumları yeniden değerleme oranı belirliyor.
Yüzde yüz yirmi iki miydi?
yüzde yüz yirmi iki idi. E, iki bin on beş iki bin on altı yılına kadar biz yılda bir asgari ücret artışına şahit oluyorduk. Özür dilerim, iki asgari ücret artışına şahit oluyorduk ama tek toplantı. Yani Aralık ayında toplantı yapılıyordu, iki karar alınıyordu iki bin on altıya kadar. Ocak ayı maaşı, Temmuz ayı maaşı. Asgari ücret ülkemizde günlük brüt olarak belirleniyor. Yani şu an itibariyle bir Temmuz iki bin yirmi ikide belirlenen günlük brüt iki yüz on beş lira yetmiş kuruş. Bunun bir artışı söz konusu olacak. iki bin yirmi iki için tek karar alınmıştı. Dolayısıyla iki bin yirmi iki içinde gerçekleşen enflasyon, e, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar hep işçinin alın terini, emeğini enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz penceresinden Temmuz ayı içerisinde bir olağanüstü toplantı oldu bir Temmuz'da. Asgari ücret iki bin yirmi iki içinde ikinci zammını gördü. Ama üç Temmuz'dan önce olduğu için toplantı, enflasyonla asgari ücret zammı arasında bir fark oluşmuş oldu. Bu oran da şu an yüzde otuz civarında asgari ücret arttı. yüzde kırk iki bandında altı aylık enflasyon farkı oluştu. Yani orada bir yüzde on ikilik fazlalık var. Asgari ücrete yansımamış olan. Yani ben bunları değerlendirildiğinde, ki biliyorsunuz yine Türk İş'in masasında hükümetle konuşmak üzere önemli konulardan bir tanesi işçilerin gelir vergileri, ödediği gelir vergileri.
Vergi dilimleri e, Ocak ayı ile Aralık ayında farklılık gösteriyordu.
Evet. Ver, tabii yıl sonuna doğru yükseliyor ülkemizdeki vergi sistemi.
Yıl sonuna doğru da artıyordu. Buna yönelik bir düzenleme.
Bunun bir sabit orana belirlenir. İşte yüzde on beşte başlıyor, yüzde otuz beşe kadar çıkıyor, on beş, yirmi, yirmi yedi.